Bu yıl açıkçası geçen bir önceki yıla göre bir düşüş gözlemledik. 2024 yılında Hakkari genelinde toplam 1000'e yakın 958 adet konut satışı gerçekleşti. Fakat bu satışlar bir önceki yılın son çeyreğinde gerçekleşti. Yani Aralık ayını baz aldığımızda büyük bir çoğunluğu zaten Aralık ayında gerçekleşti bu satışların. 2024'te ise konutların yüksek maliyetli olması ve fiyatlarının yüksek olması bu durumu tabii ki de genel anlamda etkilemiş bulunmakta. Yüksekova'da konut fiyatları 2500 milyondan başlayıp 4500'e kadar çıkıyor genel olarak. Biz 2026 yılında şu beklenti içerisindeyiz. Daha çok emlak sektörünün gelişeceği yönünde ve satışların daha da artması yönünde bir gözlemimiz oldu açıkçası. Bunun sebebi de şu yönde: nüfus artışı ve kamu yatırımları bunu etkileyecektir. Bizim şu anda tavsiyemiz konut almayan vatandaşlarımızın kesinlikle konut alması. Çünkü 2026 yılında hem Yüksekova'nın zaten belli bir kapasitesi var. Nüfus artışı günden günde oluyor. Aydan aya fazlalaşıyor nüfusumuz. Dışarıdan gelen yerlilerimiz var. Tekrar Yüksekova'ya yerleşen. Devletimizin de tabii kamu yatırımları tekrardan daha fazla olacağı için konut satışlarında daha bir rahatlama ve artış gözlemliyorum. Kesinlikle emlak diyorum. Nedenini sorarsanız altın piyasası yani dünya piyasasına göre olan bir piyasa. Bugün artış gösterdiği gibi yarın hemen düşüş de gösterebiliyor.
Burada Yüksekova'da yapsatlar yapılmaktadır. Hani bizler en uygun şekilde, en iyi fiyata, en uygun bütçeye göre bizler hani müşterilere göre daha uygun, daha temiz, daha iyi bir ev sunabilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu konuda bu sene biz hani kendimizi geliştirmek amacıyla da emlak merkezi açtık burada. Hissev Emlak ve Töre Emlak olarak tabii emlak merkezi içerisinde bizim yapmış olduğumuz hizmetlerimiz mevcut. 2023'te birazcık daha 2024'e göre bir tık daha İyiydi 2023. 1000'e yakın, 1200'e yakın satıldı 2023 yılında. Yani bizler emlakçı olarak yaklaşık olarak 200-250'ye yakın biz emlakçı olarak konut sattık geçen sene 2024 yılına ait. Yüksekova halkımıza yardımcı olmak amacıyla da yaklaşık olarak tahminlerimizce 1000'e yakın, 1200'ün üstüne de çıkabilmeye uğraşıyoruz yani.